Rus güçleri Ukrayna'nın başkenti Kiev'e sadece beş kilometre uzaklıkta. Ukrayna Savunma Bakanlığı Rus askerlerinin bugün Kiev merkeze saldıracağını açıkladı. Mariupol'de ateşkese rağmen tahliyeler yapılamadı. İki taraf da ateşkesi bozmakla birbirini suçladı. Rusya son dakika açıklamasıyla saat onda ateşkes ilan etti ve Kiev, Harkov, Mariupol ve Sumi'den insani koridorlar açılıyor. Ukrayna Savunma Bakanı Reznikov, ülkeye silah ve mühimmat tedariği konusunda önemli ilerleme kaydedildiğini söyleyerek Rusya'ya sürpriz sözü verdi. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi Danışmanı Mihail Podolyak, heyet üyelerimiz Rusya ile müzakerelerde ortak pozisyonlar, tutumlar üzerinde anlaşmaya varılana kadar teklif sunmayacak dedi. Sumi Bölge Yönetimi tahliye konusunda anlaşmaya varılmadığını belirterek halkı hiçbir otobüse binmemeleri konusunda uyardı. Rus basınında yer alan haberlere göre Rusya-Ukrayna müzakerelerinin yeni turu bugün Belarus'ta yapılacak. Brest'in Belovezh Ormanı bölgesinde tekrar bir araya gelecek olan heyetler görüşmeye öğleden sonra başlamayı planlıyorlar. Rusya Genelkurmay Başkanlığı, Macron'un Putin'e talebi üzerine Rus birlikleri saat ondan itibaren sessizlik rejimi, ateşkes ilan ediyor ve Kiev, Harkov, Mariupol ve Sumi'den insani koridorlar açıyor. Güney Kore hükümeti, vatandaşlarının Rusya ve Belarus'un Ukrayna sınırındaki bölgelerine seyahat etmesini yasaklama kararı aldığını ve kararın yarın itibariyle yürürlüğe gireceğini duyurdu. Japonya, vatandaşlarını Rusya'ya seyahatlerden kaçınmaya çağırdı. Ukrayna hükümeti Rusya ile devam eden savaşın ardından ülkede gıda kıtlığı riski nedeniyle aralarında et, yulaf ve şeker dahil olmak üzere bazı gıda ürünlerinin ihracatını askıya alma kararı aldığını duyurdu. Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen, ülkenin önde gelen partilerinin Ukrayna'nın işgaline yanıt olarak Rus doğalgazını almama konusunda anlaştıklarını söyledi. Frederiksen, tarihi zamanlar tarihi kararlar gerektirir dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'nın kendi topraklarına saldırılarının on birinci gününde yine Ukrayna halkına seslendi. Rusya'nın ülkesinde insanlık suçu işlediğini ve Lahey'de yargılanması için başvuru yaptıklarını hatırlatan Zelenski, henüz hiçbir dünya liderinden, hiçbir batılı politikacıdan bu duyuruya bir tepki duymadım. Saldırıyı kimin planladığını en yukarıdan aşağı kadar biliyoruz. Her şeyi biliyoruz ve hiçbir şeyi affetmeyeceğiz. Mahkeme seni bekliyor ifadelerini kaydetti.